Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şehir parkına geldik yengemlerle beraber. Mangal yapacağız. Parkımız. İşte bu da şehir parkımız. Burada siz sıkılmayın diye hızlı çekimi almıştım. Burada şehir parkını tanıtıyorum. Orada Cüneyt Yıldız Hastanesi'nin olduğunu söylüyordum. Evet arkadaşlar, şu an parka geldik. Mangalımızı yaktık. Mangalımız. Evet, şimdi arkadaşlar mangalımızı yaptık. Birazdan pişireceğiz ve yiyeceğiz. Ya kanki videoyu da çekeceğim size. Evet arkadaşlar, bir parça etimiz pişti. Şöyle. Diğeri de öyle pişiyor şöyle. Evet arkadaşlar, ikinci etimiz de pişiyor. Kabımızı alıyoruz. Evet. Yengem şu an etleri koyuyor kaba. Evet arkadaşlar, şu an etimiz pişti. Yemek yiyeceğiz. Annelerimiz de orada karşıda yiyecekler. Burada benim sabah yaptığım kek.
Aha.